Yarışsever'den tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi saat yirmi iki kırk beş. yirmi üç Şubat'taki gece programı olan Kocaeli yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Kırmızı kutu içerisindeki abone ol tuşuna tıkladıktan sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tümü seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Şimdi işimize dönelim. Kocaeli yarış günü sekiz koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plase oynayacak yarışseverler için yedili plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. Yedili plase ikinci koşu ile on sekiz çift sıfırda başlıyor. Kısa vade yedi, dört yaşlı Arapların bin yedi yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben yedili plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. dört gün önce koşmuş olsa da kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Mustafa Çiçek idaresinde koşacak olan üç numaralı Havza Aslanı'nı tüm yarışseverlere yedili plase, yedili plasenin başlangıç ayağında tek olarak öneriyorum. Safkan ilk ikide kesinlikle yer alacaktır. Bu yüzden tek yazarak başlamanın faydalı olacağını düşünüyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağında üç numaralı Havza Aslanı tek. Devamlı ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarış severlere sunacağım. Altılı ganyan üçüncü koşu ile on sekiz otuzda başlıyor. Maiden dişi üç yaşlı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayağında yarışseverlere beş safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan İstanbul'dan gelecek olan Tolga Yıldız İdaresi'nde altı numaralı Hot Kick diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan beş numaralı Giant Gallop diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Gökhan Gökçe idaresinde koşacak olan dokuz numaralı Victor Cat diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan Mertcan Çelik idaresinde koşacak olan sekiz numaralı Pluvia diyorum. Tuttuğum son safkan ise Oğuz Eren idaresinde koşacak olan iki numaralı Cana Cano'yu tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında bu önermiş olduğum beş safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise handikap on beş, dört yaşlı Arapların bin dört yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında Küçük kuponlar için yarışseverlere alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra bir safkan önerisinde daha bulunacağım. Önereceğim alternatif tekim İbrahim Halil Ketme idaresinde koşacak olan dört numaralı Babacan'dır. Küçük kuponlarda risk alınıp tek olarak değerlendirilebilir. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra rakibi konuda çıkacak olan bir safkanı daha aktarmak istiyorum. Bekir Mert Mırık idaresinde koşacak olan üç numaralı Özümcan geniş kuponlarda kesinlikle yer almalıdır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında dört numaralı safkan küçük kuponlar için alternatif tek, geniş oynayacak yarış severler ise üç numaralı safkanı kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında yarış severlere tek önerisinde bulunacağım. Alican İnci dersinde koşacak olan bir numaralı Tivatlı'yı tüm yarış severlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında bir numaralı Tivatlı tek. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise kısa vade sekiz, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında yarış severlere üç safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan Kadir Tokaçoğlu dersinde koşacak olan beş numaralı Prenses D diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Tolga Yıldız dersinde koşacak olan bir numaralı Boss to Position diyorum. Bu beş ve bir numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş önceki yarış severler için ise ekstra bir safkan önerisinde daha bulunacağım. Murat Gündüzeli dersinde koşacak olan iki numaralı Ünlüoğlu geniş kuponlarda kesinlikle yer almalıdır. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında beş ve bir numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler ise iki numaralı safkanı kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise Maiden dişi üç yaşlı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın tabela ayağında yarış severlere üç safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan ben, bence de çok şanslı olduğunu düşündüm. Küçük kuponlarda alternatif tek olarak değerlendirilebilir. Furkan Yüksel dersinde koşacak olan dokuz numaralı Toriçem diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Sinan Özen dersinde koşacak olan sekiz numaralı The Fire Girl diyorum. Tuttuğum son safkan ise Bekir Mert Mırık iradesinde koşacak olan dört numaralı Lady Esperanza'yı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabelayında bu önermiş olduğum üç safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise handikap on dört dişi dört ve yukarı Arapların uzun mesafe bin dokuz yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Günün en zor yarışlarından biri olduğunu düşünüyorum. Ve yerimiz dolduğundan dolayı sırasıyla tuttuğum sekiz safkanı siz yarış severlere aktaracağım. Önereceğim ilk safkan Ali Can İnci dersinde koşacak olan iki numaralı Fatih'in Gülü diyorum.
Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Furkan Yüksel idaresinde koşacak olan on bir numaralı Aynira diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Tolga Yıldız idaresinde koşacak olan üç numaralı Dalgalı Yele diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan Tolga Keresteci idaresinde koşacak olan bir numaralı Uçan Naz diyorum. Daha sonra beşinci olarak önereceğim safkan Gökhan Bektaş idaresinde koşacak olan on iki numaralı Akdeniz Fırtınası diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan Sercan Tırpan idaresinde koşacak olan on numaralı Hanım Hanım diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan İkürü destekli çıkacak olan Vahdettin Kaplan idaresinde sekiz numaralı Heyilce diyorum. Tuttuğum son safkan Burak Akçay idaresinde koşacak olan altı numaralı Gonca Nur'dan sürpriz bir performans gelebilir. Altılı Ganyan'ın son ayağında bu önermiş olduğum sekiz safkan yeterli olacaktır. Kocaeli yarışçılar için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli elli T L kırk kuruştur. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.